Elazığ badem yetiştiriciliğinde önemli şehirlerden. Üretim 20 bin dekarda yıllık 4 bin tona ulaşıyor.
Şu anda Ağın, Keban ve merkez köylerimiz başta olmak üzere birçok ilçemizde artık modern kapama meyve bahçesi şeklinde dizayn edilerek 20 bin dekar alanlara ulaşmış durumundayız. Ve bugünkü rekolteye baktığımızda yıldan yıla değişmekle birlikte 4000 tonun üzerinde bir verimimiz söz konusu.
Badem üretiminin artırılması için çalışmalarsa sürüyor. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün bahçesinde düzenlenen programla 150 üreticiye 68.500 badem fidanı dağıtımı yapıldı.
DAP Kalkınma İdaresi'nde sunduğumuz projeyle birlikte toplamda 2 milyon liralık bir kaynakla 2000 dekar alana dikilmek üzere 150 çiftçimizi destekleyecek %70 hibeyle bugün tedarik ettiğimiz badem fidanlarımızı inşallah üreticilerimizle buluşturacağız.
Konuşmaların ardından badem fidanları üreticilere teslim edildi.